Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Ters konuştum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeniden televizyon kanalı tier list part 3 yapıyoruz. Evet, yine de yapıyorum. Çünkü bu sefer çocuk kanalı yapacağım bu sefer. Şimdi arkadaşlar, bu kadarcık çocuk kanalları buldum. Çünkü bulacağım bir şey yoktu. O yüzden neyse, şimdi başlayalım. TRT Çocuk güzeldi ya. O günleri görmek isterim. Yani arkadaşlar, ben TRT Çocuk izlemediğimi zannettim. Ama eskiden izlemişim. Ve ne izlerdim ve ne izliyordum? Keloğlan izlerdim. Ama ben salak olduğum için o anıyı unuttuğum için öyle işte. D Çocuk. D Çocuk izlemedim ama o kanal şifresiz olduğu için kapandı valla. O yüzden onu da A'ya koyayım. Minika Çocuk, Minika Çocuk izlemedim. O yüzden onu A'ya koyuyorum. Minika Go. Yani bir komşuların evinde izlemiştim. Ve Minika Go'da Sonic Boom vardı. O da güzeldi. O yüzden Minika Go'yu S'ye koyuyorum abi. Yumurcak TV. Abi, Yumurcak TV çok güzeldi ya. <clears throat> Arkadaşlar, ben eskiden Yumurcak TV'den Caillou izlerdim. Caillou güzel bir kanal şovuydu. Yani kanalıydı. Televizyon kanalıydı. Ama o kanal artık kapandığı için o anlar artık geriye geriye gitti. Şimdi Fox Kids var. Fox Kids ben izlememiştim. O yüzden Fox Kids'i ben B'ye koyuyorum. Yani normal. Space Toons. Space Toons'u izlemedim ama arkadaşım bir WhatsApp'tan atmıştı. Öyle bir kanal varmış. O yüzden güzel olduğunu söylemiş ve bu kanal My Little Pony şey yapıyordu. Unuttum valla. Ama neyse, onu da ya Allah. Onu da şeye koyayım. A'ya koyayım. Neden olmasın? Jetix. Jetix izlemedim.
Ama güzel olduğunu söylemişler. O yüzden öyle. Disney XD izlememiştim. Ama Disney XD Disney Junior olduğu için Disney Junior'a baktım. Güzeldi. Güzel. O yüzden Disney XD buraya gelsin. Disney Channel abi, Disney Channel çok güzeldi ya. Ama 2022'de kapandı nedense. Çünkü onu kapattıkları için artık bir sinema kanalı oldu artık. Nedense. İsmi Disney Plus bu arada. Ama Disney Plus artık kötü olduğu için güzel değil. Cartoon Network. Abi o da güzel ya. İkisi de güzel. Bu arada bu hızlıca bitecek. O yüzden çok fazla konuşmam lazım. Kids Ko'yu izlemedim. Kitco'yu izlememiştim ama
Gol be! Gol!
O yüzden Kitco'yu A'ya koyuyorum. Ve arkadaşlar Kitco da şifresiz olduğu için o da kapandı. Nedense. TNT. TNT'yi hayatımda bile izlemedim. Ama orada güzel çocuk kanalı varmış. O yüzden onu da buraya koyayım nedense. Yani öyle olur zaten. Kids. Bilmem, hiç izlemedim. Ben bu kanalları hiç izlemedim ama tek Yumurcak TRT Çocuk, Disney Channel, Cartoon Network izlemiştim. O yüzden Kids'i aynı Fox Kids'in yanına koyuyorum. Çünkü hiç izlemedim. Jojo. Ne söyleyeceğinizi biliyorum. Jojo reference değil, sadece bir kanal çocuğu. Çocuk kanalı, tamam mı? Ama Jojo'yu A'ya koyabilirim. Neden? Çünkü neden olmasın? Luli.
Hiç izlemedim. Bunu B'ye mi A'ya mı nereye koysam? B abi. Boomerang hiç izlemedim. O yüzden o güzel olduğunu söylemişler. Orada da Kral Şakir açıyorlarmış. Çünkü aynı Cartoon Network gibi. Ama sonradan Cartoon News ne de neyse ben bilmem. Ona dönüşmüşlerdi. O yüzden onu buraya koyayım. Bu da kısa oldu ya. Ne yapsak ne yapsak? Hem. Bir değişiklik yapalım ya da değişiklik yapmayalım. Böyle kalsın. Evet arkadaşlar böyle. Ya da bir değişiklik yapalım ya. Tamam arkadaşlar, bir değişiklik yaptım. Luli C'ye koydum çünkü ne düşüneceğimi bilmiyordum. Yani öyle işte. Kids Ko'yu da buraya koydum nedense. Öyle işte, yani değişiklik işte bu. Tamam mı? Tamam. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bence bu kadar olsun. Yani ne düşüneceğimi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın. Eğer bu kanalı beğendiyseniz, yani bu tier list'ten kastetmiştim. Eğer bu kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumları da açıklamayı unutmayın. Hadi görüşürüz.